Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar günlük yabancı oran tablosu 27 Aralık 2023'te İş Yatırım tarafından yayınlandı. Peki ilk önce borsamızın BIST yıl içi yabancı oranı grafiğine bakalım. %36,94'e doğru bir düzeltme yapmışlar arkadaşlar. En son %38'in üzerindeydi ve yaklaşık son 1,5 yılın en yüksek değeriydi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hatta son 20 ayın en yüksek değeriydi. Buradan sonra tabii ufak bir düzeltmesini yaptı. Çünkü yabancılar ciddi oranda hisse sayılarını arttırdılar arkadaşlar. Tabii borsamız düşüyor, o da farklı bir konu, onu söyleyelim ama neticede yabancı oranını arttırıyor. Burada bıyıklı yabancı da olabilir arkadaşlar. Yurt dışında yerleşikler de olabilir. Ona bir şey diyemem ama peki hafta içi olduğu için sadece 25 Aralık'taki yabancı takas oranıyla 26 Aralık'taki yabancı takas oranını bir kıyaslayacağız günlük olarak ve haftalık olarak bakacağız. Aylığa, hafta sonu bakıyoruz genelde arkadaşlar. Şimdi en çok 25 Aralık'taki 25 Aralık'tan 26 Aralık'a geçerken en çok yabancı oranın arttığı hisseler VBTYZ arkadaşlar %19,80 artmış yabancı oranı ama burada büyük ihtimalle bir hisse devri söz konusu. Eksi 4,5 arkadaşlar getirisi olmuş. Kuzey Boru yabancı oranı %2,80 artmış. Eksi 3,5 getirisi olmuş yalnız. Megametal'e baktığımız zaman %2,01 artmış. Cates'e baktığımız zaman %1,93. Ritalb'a baktığımız zaman 1,38, Cemaş, Çusan, Tarkim, MHRGY ve Marble'da arkadaşlar yabancı oranı günlük bazda artan hisseler. Peki bunun dışında azalan hisseler hangisi? Prizma arkadaşlar eksi 1,76, gübre fabrikaları eksi 1,69 ki arkadaşlar baktığımız zaman son günlerin, son 6-7 günün en çok gündemde olan hissesi gübre fabrikaları arkadaşlar bedelsiz iptal aldıktan sonra aşağı doğru çakıldı. Alfaş'ın yabancı oranı düştü arkadaşlar ve baktığımız zaman Astor'unki düştü, Eydat'ınki düştü, Derhal düştü arkadaşlar. Obesa, Koza, Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve PL Tur arkadaşlar. Bunların yabancı oranları düştü. Haftalığa göre en çok artanlar VBTYZ artmış, Grand Türk, Teknosa, Tabgıda, Burçe, Cates, Tarkim, Dojo, MHRGY ve 10 Cesem. En çok azalanlar gübre fabrikası arkadaşlar eksi %40 değer kaybetmiş. Yabancı %3,38 çıkışta oran olarak %12,62'den %9,20'de düşmüş. DNIS, Prizma, Edip, Söktaş, Alfaş, Yükselen, Begyo, Segyo ve PL Tur'da arkadaşlar yabancı oranları en çok düşen hisseler olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Hayırlısı olsun arkadaşlar ama dediğimiz gibi haftalık bazda baktığımız zaman aslında yabancıda son bir haftadır ciddi bir alım ve oran artışı söz konusuydu. Tabi bu ileride neler getirir neler götürür hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.